Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu ders videomuzda asitler, bazlar ve tuzlar ünitesine devam ediyorum. Hayatımızdaki asit ve bazlar nelerdir? Nerelerde karşımıza çıkar? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günlük hayatta pek çok maddenin içerisinde biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Asitleri ve de arkadaşlar bazları görebiliriz değil mi? Bu çok önemlidir. Mesela sabunun içerisinde vardır, yediğimiz meyveler içerisinde vardır, çiçeklerin özlerinde vardır. Şimdi bakalım temizlik malzemelerinde tabii ki var arkadaşlar. Baktığımız üzere sanayide ürün sentezinde biz bunları kullanabiliyoruz. Pek çok gıdanın yapısında mesela C vitamini olarak, laktik asit olarak biz bunları görebiliriz. Midede arkadaşlar sindirime e, yardımcı olarak mesela hidroklorik asiti görebiliriz. Gübrelerin ve ilaçların üretiminde biz bunları görebiliriz. Aspirin dediğimiz işte mesela salisilik asit dediğimiz maddenin içerisinde de vardır diyebiliriz. Daha çok fazla var arkadaşlar, sayamayacağımız kadar. Evet, şimdi biz burada önemlilerini size listeleyelim isterseniz. Böyle karşımıza çıkabilecek olan ve bazı genel bilgiler var. Bunları bilirsek zaten sorularda sizin için gerekli olacakları da siz burada bilirseniz de sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şimdi sülfürik asit arkadaşlar kuvvetli bir asittir. Tabii ki biz bunu akü sıvısı olarak da biliyoruz. Bakın akülerde demek ki sülfürik asit kullanılabiliyormuş. Ve geleneksel adı arkadaşlar bunun zaç yağıdır. Şimdi biz bunu nasıl iyonlaştırabiliriz? Şimdi sülfürik asit kuvvetli bir asittir arkadaşlar. İki tane H artı ve sülfat eksi iki şeklinde iyonlaştırabiliyoruz. Yani suya bakın ne yapıyor? H artı iyonu veriyor. Sanayide arkadaşlar kağıt üretiminde, deterjan üretiminde, boya, ilaç, gübre üretiminde de kullanılabilir. Gelelim arkadaşlar hidroklorik asite. Gene arkadaşlar bu da kuvvetli bir asittir. Bakın iyonlaştırma denklemi de H artı ve Cl eksi bir şeklindedir. Yani yüzde yüz iyonlaşıyordu. Geçen dersimizde anlatmıştım ben size. Hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve mide asidi olarak bilinir arkadaşlar. Ee, tabii geleneksel adı tuz ruhudur. P V C üretiminde ve pasın giderilmesinde de kullanılır. Arkadaşlar pasın giderilmesinde asidik maddeler kullanıyoruz. Evet, devam edelim. Nitrik asit kuvvetli bir asittir. Ee, bakın H N O üç formülüyle yazılabilir ve geleneksel adı kezzaptır. Nasıl iyonlaştıracağım arkadaşlar? H artı, bakın asit olduğu için H artı verecek ve de ortama nitrat iyonunu verecektir. Temizlik malzemesi olarak kullanabiliyoruz. Sanayide patlayıcı yapımında kullanabiliriz ve gübre üretiminde kullanabiliriz. Arkadaşlar şimdi bakın, eğer içerisinde N varsa bunu direkt arkadaşlar gübre üretimine yazabilirsiniz. Tamam mı? Bakın N varsa, P varsa, fosfor varsa bakın burada P var. Bak ne yapacağız? Gübre üretiminde kullanacağız. Arkadaşlar fosforik asit e, zayıf bir asittir ve iyonlaşma denklemi bakın üç tane hidrojen var. üç H artı artı P O dört yükü eksi üç. Arkadaşlar tabii ki buradaki üç ile zayıf olmasının alakası yok değil mi? Daha önceki dersimizde söylemiştik. Burada bir olması veya üç olması önemli değil. O iyonlaşma denkleminde yazıyoruz. Bu suda yüzde yüz iyonlaşabiliyor mu yoksa biraz moleküler olarak kalıyor mu? Ona bakacağız. Evet, gübre üretiminde bakın P olduğu için fosfor. Gıdalarda arkadaşlar koruyucu madde olarak, yani gıdaların bozulmasını önleyici madde olarak da fosforik asiti kullanabiliriz.
Evet. Asetik asit. Arkadaşlar şimdi bakın sirke asidi olarak bilinir. Organik bir asittir. Şimdi bak içerisinde C O H yapısı varsa bu bir asit oluyor ve organik asit oluyor. Organik asitler genellikle arkadaşlar zayıftırlar. Peki nasıl iyonlaştıracak? Bak şuradaki hidrojeni verecek. O zaman bak buradaki hidrojeni verince geriye ne kalıyor? Şu kalıyor bakın C H üç C O O. Bakın C H üç C O O artı H. E tabi H'ın yükü artı bir olduğuna göre bunun yükü de eksi bir olacaktır. Şimdi devam edelim. Sodyum hidroksit. Bakın bu bir baz ve kuvvetli bir bazdır arkadaşlar ve biz bunu sut kostik olarak biliriz. Peki nasıl iyonlaştıracağım? Na artı bir artı O H eksi bir. Yani suya bakın ne yapıyor? O H iyonunu veriyor. Sabun üretiminde kullanıyoruz arkadaşlar. Yani beyaz sabun üretiminde yalnız. Ee, unutmayın bunu. Beyaz sabun diyelim özellikle. Bir de Arap sabunu var. Onu birazdan söyleyelim. Kağıt üretiminde de ve lavaboların arkadaşlar açılmasında kullanılır. Mesela şöyle çok soruluyor arkadaşlar. Lavaboları açarken biz bazları kullanıyoruz. Ee, pasları giderirken de asitleri kullanıyoruz. Evet, bu şekilde biz bunu söyleyebiliriz. Potasyum hidroksit. Bakın bu da nedir? K artı ve O H eksi bir şeklinde biz bunu iyonlaştırırız ve kuvvetli bir bazdır. Zaten bir A'nın hidroksitleri kuvvetlidir demiştik ve geleneksel adı potas kostik. Bakın diğeri sut kostikti. Evet arkadaşlar ve sodyum hidroksiti biz beyaz sabun üretiminde kullanıyorduk. Bu ise Arap sabun üretiminde kullanılır. Yani yağ ile karıştırıyoruz, ısıtıyoruz ve sabun üretiyoruz arkadaşlar. Kağıt yapımında kullanıyoruz ve ilaç sanayilerinde de arkadaşlar biz bunu kullanabiliriz. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar halk arasında sönmüş kireç olarak düşünülür. Bak, bakın şimdi birkaç tane kirecimiz var. Mesela kalsiyum karbonat arkadaşlar bu tabii bu tuz ama bazik bir tuzdur. Bu arkadaşlar kireç taşı. Unutmayın bunu. Ee, bunu bu şekilde söyleyelim. Peki arkadaşlar kalsiyum oksit var değil mi? Bu sönmemiş kireçtir arkadaşlar. Bu da bazik bir tuzdur. Sönmemiş kireç diyelim. Ve e, kalsiyum hidroksit zaten kalsiyum oksitle suyu tepkimeye soktuğumuz zaman bu ürün elde edilir. Ve bu da suda iyonlaşınca nasıl iyonlaşacak? Kalsiyum artı iki artı O H eksi bir ama kaç tane O H? iki tane O H şeklinde biz bunu yazabiliriz. Peki kuvvetli bir bazdır. Evet doğru. Kağıt üretiminde ve badana yapımında da biz bunu arkadaşlar kullanabiliyoruz. Bu şekilde biz bunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar amonyak. Amonyak arkadaşlar zayıf bir bazdır. Zaten bakın baza da benzemiyor ama baz bu arkadaşlar. Hani O H yok. Neden bu? Susuz baz olarak bilinir ve amonyaktır. Bakın biz bunu hatta şuraya yazalım. Susuz baz diyelim arkadaşlar. Peki bunun iyonlaşma denkleminde o zaman şöyle yazalım isterseniz. Yeni baştan yazayım. N H üç artı su yazacağım ki suda arkadaşlar su eksiği var ya, o yüzden. Peki ne verecek zaten baz olduğu için? O H verecek. O H'ın yükü eksi bir. Zaten bakın hidrojen su deyince arkadaşlar H artı ve O H eksi bir ya. İşte O H'ı bakın şuraya verdi. Geri kalan H artı da Amonyakla birleşerek N H dört iyonu yani amonyum iyonunu oluşturur. Demek ki yapımızda şunlar vardır diye. Tabii ki zayıf bazdır. Yani beklediğimiz kadar O H göremeyiz ama sonuçta bazdır. Ve gübre üretiminde bakın ne var? Azot olduğu için gübre üretimi. N iki gazı yapımında evet doğru arkadaşlar. Buzdolabında soğutucu akışkan olarak arkadaşlar hani buzdolabında daha önce bahsetmiştim bilirsiniz ki bazı maddeleri kullanıyoruz. Bunlar soğutucu akışkanlardır. Eğer bu akışkanlar olmazsa bizim buzdolabımız çalışmaz arkadaşlar. Tamam mı? E işte amonyak da kullanılabilir. E yani o özelliğe sahip. Yani demek ki yirmi beş santigrat derecede arkadaşlar amonyak neymiş? Buharmış. Bunu söyleyebiliriz. Yani buhar demek ne demektir? Basınçla sıvılaşabilir. Ya basınç etkisiyle sıvılaşabilir. Bir de gaz var. Gaz arkadaşlar basınç etkisiyle sıvılaşmayan akışkan. Buhar ise arkadaşlar basınçla ne yapabilir? Sıvılaşabilir diye bunu da arkadaşlar söyleyelim. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar formik asit. E, bu e, formika yani e, Latince karınca demek zaten. O yüzden arkadaşlar bu karınca asit olarak bilinir. Niye karınca asidi? Hani karınca sizi ısırdığı zaman böyle bir, bir, bir şey yanar böyle içinizde. O canınız acır. İşte o canınızı acıtan şey asittir. Karıncanın asidi karınca asidi yani formik asit olmuş oluyor. Organik bir asit bakın gene çünkü C O H yapısı var ve zayıf asit olduğunu söyleyeceğiz. Ve arkadaşlar nasıl iyonlaştırıyorduk hatırlarsak şuradaki hidrojen gidiyordu değil mi? O zaman bu hidrojen gider. Geriye ne kalır bakın H C O O. O zaman bunun yükü eksi bir, bunun yükü de artı bir. Bu şekilde biz bunu söyleyebiliyoruz. Evet şimdi arkadaşlar gene hayatımızda çok yaygın olarak gördüğümüz asit yağmurları var. Asit yağmurlarını gene bu konumuzda da işlemek zorundayız arkadaşlar. Çünkü kazanımlarında var. Fabrika bacalarından, araçların egzozlarından ya da işte fosil yakıtlarından, fosil, fosil yakıtları biz yaktığımız zaman açığa çıkan karbondioksit, S O iki, S O üç ve N O X. Yani N O X dediğimiz şey işte N O iki olabilir, N iki O beş olabilir gibi bu tür gazlar arkadaşlar. Havadaki su buharıyla tepkimeye girerek ne açığa çıkartıyorlar arkadaşlar? Asit yağmurlarını oluşturuyorlar. Yani biz havadan kafamıza normal saf su yağmasını beklerken bu gazlar suyla tepkimeye girerek bakın ne oluyor? Sülfürik asite dönüşüyor mesela S O üç. İşte N O iki bakın nitrik asite dönüşmüş. İşte karbondioksit arkadaşlar karbonik asite dönüşmüş gibi. Aynı zamanda arkadaşlar karbondioksitin önemli özelliği de neydi? Sera etkisi yapardı. Bakın bu da önemli. Yani dünyanın aşırı ısınmasını sağlayan bir maddedir. Sonuçta bakın ne olur? Asitik bir madde. Neden? Çünkü ametalin oksijence fazlası, oksijen sayısı fazla. Daha önceki derslerimizde anlatmıştım bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar bu sera etkisi yapar aynı zamanda ama asit yağmurlarına sebep olur. Bu şekilde arkadaşlar e, zarar verir. Peki ne tür zararları vardır ona bakalım isterseniz. Bir kere toprağın ve suların pH dengesini bozar değil mi arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman toprağın bir dengesi vardır. Bu dengeyi bozarız. Topraklar çölleşir. Balık ölümlerini gerçekleşir arkadaşlar. Bitkilerin beslenmesi yavaşlar. Özellikle bu asit olduğu için zaten mermerler baziktir ve işte mermerlerin aşınmasına sebep olur. Tarihi eserleri tahrip eder, metalleri paslandırır ve solunum rahatsızlıklarını da arkadaşlar artırır diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar bizim kitaplarımız vardı hatırlıyorsunuz değil mi? T Y T Soru Bankası ve T Y T deneme kitapları. Bunlardan ben birkaç tane sorular seçtim sizler için arkadaşlar. Ee, bakalım konumuzu daha iyi pekiştirmek istiyoruz.
Evet, şimdi asitler ve bazlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi potasyum hidroksit kireç çözücü olarak kullanılır. Şimdi kireç çözücü deyince arkadaşlar hatırlayalım. Kireç dediğimiz şey kalsiyum bileşikleriydi. Yani mesela kalsiyum karbonat olabilir, kalsiyum e, oksit olabilir gibi. E zaten bu arkadaşlar bazik bir maddedir değil mi? Bazik bir madde olduğu için e, potasyum hidroksit de baz. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu maddeyle bunu ne yapamayız? Çözemeyiz. Bu olmaz arkadaşlar. Bu yanlış. Ne yapacağız? Asit maddelerini kullanırız kireç çözmek için. Mesela çaydanlıkta kireç birikir bilirsiniz ki. Ne yaparız mesela? E, sirke kaynatırız. Sirke kaynarsa sirke asidiktir. Oradaki kireci hemen çözüverir. O yüzden bu yanlış. Peki amonyak oda koşullarında sıvı halde mi? Şimdi amonyağın özelliği belki bilmiyorsunuz belki ama hep şunu söyleriz gerçi. Amonyak gazı deriz. Neden? Çünkü yirmi beş santigrat derece amonyak gazdır. Ve arkadaşlar bu özelliğinin ötürü biz ne yapıyor biliyoruz arkadaşlar? Yani aslında buhardır da. Yani nedir? E, yani sıvı değil arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? E, biz bunu hatta e, soğutucu akışkan olarak kullanabiliyoruz. Yani sıvı olma mümkün değil. Çünkü soğutucu akışkanların yirmi beş santigrat derecede buhar fazında olması lazım. Yani e, gaz gibi davranması lazım. Yani basınç etkisiyle sıvılaşabilmesi gerekiyor. O yüzden bu olması yanlış. Bu da yanlış oluyor. Peki deminden de bahsetmiştim. Sülfürik asit akü yapımında kullanılır. Evet doğru. E, sülfürik asit akü sıvısıydı. O yüzden burada cevabımız Bursa olacaktır. Evet, şimdi midede fazla asit oluşumu gastrit, ülser gibi hastalıklara neden olur. Evet bilirsiniz arkadaşlar, yani başınıza gelmemişse de büyüklerinizin belki başına gelmiş olabilir. İşte midede asit oluşumu bu tür mide rahatsızlıklarına sebep olabiliyor. Şimdi buna göre biz şimdi gastrit ve ülser hastalığını rahatlatmak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Tabii ki ilaç kullanması lazım. Peki mesela veya başka tür yiyecekler kullanması lazım. Peki, peki şimdi ne oluyor? Mide asidi, yani mide asitleşmiş, yani pH zaten arkadaşlar yediden küçük olmuş değil mi? Yani çok küçük aslında. yediden bayağı küçülmüş. E, şimdi midenin de bir asitlik durumu var. Dolayısıyla pH'leri yediden küçük olan içecekler verilmeli. Arkadaşlar zaten mide asit miktarı çok fazla. Siz bir de yediden küçük asitler, e, içecekler verirseniz midedeki asitliği rahatlatamazsınız. Yani biz ne yapmamız lazım? pH'i artırmamız gerekiyor. Beklenenden çünkü düşük gelmiş. Midedeki asit nötrleşmek için bazik ilaçlar. Evet mesela o magnezyum hidroksit e, içeren arkadaşlar genelde bazik ilaçlardır onlar. E, o ilaçların yapılarında bu etken maddesi var. Dolayısıyla arkadaşlar bazik ilaçlar kullanmalı. Çünkü mide asitini biz artırmak istiyoruz. Ve mide asitini yükseltmeyecek yiyecekler ve içecekler tavsiye edilmeli ifadesi de yanlış oluyor. Çünkü bizim zaten düşmüş, düşeni kaldırmamız lazım. O yüzden bu da yanlış oluyor. Cevap da burada arkadaşlar Bursa gelir. Evet devam edelim. Nitrik asit. Arkadaşlar hatırlayalım formülü H N O üç, yani halk arasında da biz bunu kezzap diyorduk. O yüzden arkadaşlar kimyasal formülü H N O üçtür ve halk arasında kezzap olarak bilinir. Şimdi zaten asitler arkadaşlar suda her zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar çözünmesi egzotermiktir. Yani ne yapar bakın, ısı vererek çözünür. Tamam mı? Yani asit çözündüğü zaman ortam o kabı ısıtır.
O yüzden mesela ne yaparız? Asitin üzerine su dökmeyiz. Suyun üzerine az az asit dökeriz ki e, su birden e, ısınmasın ve kabımıza zarar vermesin diye. O yüzden arkadaşlar egzotermik olarak çözünür. Evet doğru. Sulu çözeltisi turnusol kağıdına etki etmez. Bir kalsın bakalım. Deriye temas ettiğinde evet asitler zaten yanıcıdır, yakıcıdır, e, tahriş edicidir. O yüzden deriyi e, tahriş eder arkadaşlar. Ama sulu çözeltisi turnusol kağıdına etki etmez ifadesi yanlış. Neden? Çünkü asitler kızartır değil mi biliyorsunuz ki? Bu o yüzden bu da arkadaşlar yanlış olduğuna göre cevap da burada Denizli olacaktır. Evet devam edelim bakalım. Aşağıdaki maddelerin hangisi hidroflorik asit? Bakın hidroflorik asit H F'dir. Bunun özelliği şu arkadaşlar, bakın burada bunu verelim. Arkadaşlar bu camı aşındırır. Tamam bakın burada özellikle bunu yazdırdık. E, soru olarak görüyorsunuz. E, camı aşındırır ve burada arkadaşlar mesela camda bunu saklayamayız. Daha çok plastik kaplarda saklamamız lazım. Hani asit ve bazıları genellikle cam kaplarda saklarız ama hidroflorik asit hariç e, bunu arkadaşlar camda ne yapamayız arkadaşlar? Saklanamaz diyelim arkadaşlar. Bu şekilde biz bunu söyleyelim. Peki nötrleşme tepkimesini vereceğiz ve diyor ki hangisiyle vermez? E şimdi bu asit ya. E, asitle tabii biz ne arayacağız? Baz tepkimeye girer, nötrleşme tepkimesi girer. O zaman demek ki biz altta asit veya nötr madde arayacağız. Hani tepkime girmemesi için. Potas kostik, evet K O H arkadaşlar nedir? Bazdır. Bu nötrleşme tepkimesi verir. Deterjan zaten arkadaşlar formülü şimdi yazmayalım. Ee, bu da bir bazik maddedir. O yüzden bu da yanlış oluyor. Yemek sodası arkadaşlar e, şimdi şöyle, bu da bazik maddedir. Çünkü bazik bir tuzdur arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet bazik tuzdur. O yüzden bu da gider. Ee, sabun arkadaşlar o da bazdır. Yani deterjan ve sabun bazik maddelerdir. Ama sirke ruhu yani H C O H arkadaşlar sirke ruhudur. Bu madde arkadaşlar asit olduğu için asitle asit nötrleşemez. Evet devam edelim bakalım. Şimdi burada ne var? Ee, demiş ki yukarıdaki bileşiklerin hangileri asit yağmurlarına neden olabilir diye sormuş. Evet bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi asit yağmurlarına kimler e, neden olurlardı hatırlarsanız e, asidik oksitler. Ama tabii ki şöyle ki asidik oksitin tanımını yapalım isterseniz. Asidik oksit arkadaşlar e, bir ametal ile değil mi? Bir ametal ile arkadaşlar e, oksijen olacak. Ve bu oksijen sayısı arkadaşlar oksijenin sayısı e, ametalin sayısından fazla olacak. Şimdi mesela karbondioksit, evet bakalım ametalin oksidi ve e, oksijen sayısı fazla. bire iki bakın. Karbon bir taneyken oksijen iki tane. O zaman bu olur. E, kalsiyum oksit arkadaşlar bu olmaz. Bu bazik maddedir. Metalin oksiti. S O iki de olur. Neden? Çünkü bakın ametal oksiti, kükürt. Oksijen sayısı fazla. E, sodyum oksite baktığımız zaman hayır arkadaşlar. Metalin oksiti o da baziktir. Hangileri neden olabilir? Cevap arkadaşlar bir ve üç neden olabilir. Evet dersimizin son sorusuna geldik şimdi arkadaşlar. Aspirin çözülmüş su ile ilgili olarak. Şimdi aspirin.
Arkadaşlar aspirin zaten e, asidik bir maddedir. Yani baktığımız zaman asetil salisilik asit dediğimiz maddedir bu arkadaşlar. Asitik madde olduğu için e, zaten asitik özellik gösterir. O yüzden bu doğru. E, asitler ne olur? P H değeri yediden arkadaşlar büyük değil küçük olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış olacaktır. O H iyon sayısı H artı iyon sayısı fazla olsaydı baz olurdu. Ama biz ne diyeceğiz? Az olması lazım ki arkadaşlar o madde asit özellik gösterebilsin. Yani O H da var, H artı da var ama H artının mol sayısı ortamda O H'ın mol sayısından daha fazladır. O yüzden arkadaşlar bu yanlış oluyor. Cevap da burada arkadaşlar. Hangisi yanlış diye sormuşuz bakın. Cevap da burada iki ve üç olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Tuzlar konusunda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.